Şimdi Bedo, bu arabada ben baktım. Araçta arıza gözükmüyor diyorsun. Çünkü arabada arıza yok. Anladın? Bak. Şu vatandaş sıcak soğuğun klepesi. Şunlar yönlendirmenin klepeleri. Buradakiler zaten şu boğazın klepeleri, şunları. Anladın mı? Bunların hepsi çalışıyor. Bunların hepsinin testini yaptım ben. Özellikle manuel sökerek yaptım bunları. Görebilmek için. Tamam. Yani bunların konumları, çalışması, her şeyi tamam. Anladın? Hatta direksiyon altındaki klepe de, bu tarafın sıcak soğuk klepesi de çalışıyor şurada. Tamam mı? Bak şurada klepesi gösterebilirsek. Buranın klepesi de şurada. O da çalışıyor. Tamam. Arabanın sorunu ne biliyor musun? Söyleyeyim. Şimdi öncelikle buradan birazcık sıcak geliyor. Sıcaklık şurada birazcık ılıkımsı bir şekilde oluyor burada. Bunun sebebi de bu arabada radyatör tıkalı. Anladın? Geçmişler olsun. Bu arabanın radyatör tıkalı. Bak bu giriş hortumu. Yani bizim sıcak gelen yer bu taraf. Neden? Çünkü hortumların, hortumun ilk giriş sıcaklığın girdiği yer bu taraf. Bu taraftan giriyor sıcaklık. Sıcak su hortumu. Hortum sıcak. Anladın mı? Buradan girdiği için orada sıcaklık bir nebze eh işte yani. Ondan sonra hortumun çıkış yeri de buralardan bir yerden. Bak burada hortumu var. Görüyor musun? Hortum burada. Bak çıkış hortumu burada. Elle, ellediğin zaman burası ılık. Ilık, bildiğin ılık. Çünkü radyatörün tıkalı. Anladın? Araba biraz hor kullanılmış bu. Arabanın sıkıntısı bu. Gördüğüm kadarıyla, çözdüğüm kadarıyla arızayı bu. Start stop aküsüne de bakacağım şey olursa, fırsatım olursa. Tamam mı? Bilgin olsun. Babana söylersin. Biz radyatörünü açtığımız birçok araba oldu. Adamlara fiyat vermişler. Toyota Avensis, Corolla, Mercedes Vito. Ben birçoğunu açtım kendi şeyimle. Kendi tekniğimle açtığım oldu benim. Kaç tanesinin radyatörünü, tıkalı olan radyatörünü açtım. Bu normalde bunun, zannım o ki bunun torpido sökülmesi gerekiyor. Bunun radyatörü sökebilmek için. Bilgin olsun.